Selamlar herkese. Dereceli maçtayız. Bruno aldım. Sezonun ilk maçına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün A D C oynuyor olacağım. Videonun başındayken videoya beğeni atarak bana destek olabilirsin. Hadi bakalım, bugün karşınızda Moskova var. Arkadaşlar sezonun ilk maçlarını bu hesapla devam edeceğim. Bu sezon kendime yeni bir çizelge çizdim. Ondan da şöyle sezonun başında sizlere de bahsedeyim. Main hesabı bir, bir hafta on gün arası bir oynamayacağım. Haberiniz olsun. Bu hesabı zaten mistiğe kasarım bir iki güne. Önemli değil o. Hallederim size tekrar mistik maçları falan atarım da. Canlı yayınlarda falan kasarım. Şimdi o hesabı yedi gün on gün arası şey yapacağım baba. Benim yanıma mı geliyorsun sen? Gel bakalım. Çalıya girdi. yedi gün on gün sonra falan başlayacağım o hesabı kasmaya. İlk gün yüz redle mistiğe çıkartacağım. İkinci günde zafere kasacağım böyle biraz fazla oynayıp. Böyle bir çizelge yaptım kendime. Sezonun başında zaten dengesiz oluyor biliyorsunuz ligler. Hard da geliyor, şey de geliyor. Yani karışık bir şey oluyor. Karışık bir eşleşme oluyor açıkçası. Kulenin altına kadar girmesen iyiydi kral. Böyle ligler bir otursun. Kaliteli maçlar çıkmaya başlasın. Güzel düşüncelerim var açıkçası. Şey de yapmak istiyorum ya. Yüklendikten sonra ulusal maçlara falan da girmek istiyorum. Böyle düşüncelerim de var açıkçası. Yine otomatik kilitleme bug'ı. Oynarız bu arada biliyor musun? Bunlar çok şımarıyor da bunları vurabiliriz yani. Nice sürübürü. Özledim ya bunu oynamayı da. İşte şu A D C ile birebir kapışsam iyi olur da burası Epic Ligi olduğu için artık sezon sıfırlandı. Bir hafta böyle yani. <laughs> Herkes düşük ligde. <laughs> Böyle şeyler olacak. Ne ulti bastın lan? Vurabilirsin ona yani. Korkmana gerek yok bu kadar. Kaç buradan, buradan kaç. Yalnız bu Atlas dört olunca var ya problem olabilir. Saldırsana. Saldır. Bir hızlılık ama önemli değil gibi. Hadi.
Tamam, güzel. İlk item kritik yapalım. Şuraya vur baba. Bruno'nun toplarıyla bu kuleyi almak çok kolay. Yapıştır baba.
The enemy has slain the turtle.
Kaç kere doğru. Hasar vuramadı. Tamam, öldür o. Öldür o. Kuleye öldü. Güzel. Bunlar da ölür. Bunlar da ölür. Hepsi öldü. Bir tane de kill aldık. Güzel. Abi bu saldırma şeyi nedir ya? Sevdası. Bu ne cahil cesaretidir böyle. Beni korkutan şey karşıda aslında Yin, biliyor musunuz? Atlas ve Yin. Yin direkt çünkü tek atabiliyor. Umarım öne geçirmezler. Flash atabilir kafamıza. Kimi aldı içeri? Gatot'un gitmesi lazım ya. Benim değil, Gatot'un gitmesi lazım.
Slain. Enemy has been slain. Team destroyed a turret. Killing spree. Double kill.
Bunu oynayabilirim gibi sanki de. Bir tane, ah bir tane daha vursam. Bitebilirdim de. Abi <laughs> Yin kasmasın dedikten sonra Yin'in beş bir olması. Triple atması. Tamam, iyiyim değil ya. Bitmeyen savaşta bitirdik mi? Gerçek hasarlarla bir şeyler yaparız. Olmadı buna bir tane şey alırım ben ya. Artık damage'den feragat edip bir doğa rüzgarı patlatırız. Ne yapalım yani. Öfkemiz var çünkü. Kanka sen nasıl Helcurt oynuyorsun böyle? Moskova'yı yamultman lazım senin ama. Moskova mu iyi oynuyor yoksa? Çalıda. Onu vermesek iyi ya. Vur buna. Gel vur buna. Gel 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 vur. Yakala onu da.
Çalı da olabilir. Bekle baba, bekle bekle.
Launch attack.
Ah be, kafasına ne vurdum ha. Bir tane daha vursaydım ölmüştü bu arada.
Destroyed a turret. You destroyed a turret.
Zorlamaya gerek var mı? Var bence. Abi bak şu olaydan nefret ediyorum. Yani şu olay harbiden nefret ediyorum şu olaydan. Şu Hero'nun içeride bir saniye stun atması sana direkt tek atmasına yarıyor. Q'ya basıyor, seni kesiyor abi. Çaldı da çaldı. Çaldı. Ölecekler ölecekler. Top sekiyor aralarında, bu da öldü.
Enemy has been slain. You have double kill.
Yatın bakalım aşağı. Baba şu yeni kesin, geri kalanını ben halledeceğim. Çalıda bekliyor. Orada bekliyor. İçeri alacak birini, dikkat edin. Vur baba, oh be. Öfkeyi basmasam var ya. Yamulacaktık. Korkutuyor Hero beni ya. Geliyorum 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 geliyorum. Geldim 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 geldim. Gel bakayım buraya. Nice sürü. Gerçeği arkada, gerçeği arkada. Bu gerçeği.
Double kill. An ally has slain the turtle.
Arkadaşlar ben lig atlayacağım. Kafam rahat oyun oynayacağım işte. Ee, daha çok eğlenerek oynayacağım vesaire vesaire diyen varsa en az bir beş altı gün, hatta bir hafta rank girmesin. Benim tavsiyem budur. Sezon sonunda nasıl şey diyorsam hani salın baba, gerek yok şimdilik. Sezon başında da aynısını diyorum. Ben size söyleyeyim. Üzülürsünüz yani.
Turret. Killing spree.
Şu an ligler çok karman çorman. Her türlü insan gelebilir yani karşınıza. Bir bakmışsınız çok tryhard global bir bir tane adam gelmiş. Bir bakmışsınız önünü görmeyen adam gelmiş. Birazcık şey olacak, dengesiz olacak eşleşmeler. Sezon başı olduğundan dolayı.
Zırt delmeyi alalım ya. Atak speed'e ihtiyaç var da. Sonra koyarız bir şeyler. Öfkemiz var zaten bizim baba. Aslında bir şey söyleyeyim mi? Ne zırt delme ne atak speed. Direkt şey. Direkt ekonomik paket. Canavar abisi kılıcı. İkisini de şey yapıyor. Kapsıyor. Can değerine göre vuruyor ya. Hazır delmişsin ha can değerine göre vurmuşsun. Ne farkı varsa. Gel lan al beni içeri gel. Bir, bir tek at bakayım bana. <laughs> Arkadaşlar arkada şey geliyor. Biri geliyor. Bu teleport almış. Sen manyak mısın kanka? Bak buna kite derler. Jin kite. Zing zing. Nice sürü. Şey mi yapsam ya? Hazır böyle lig sıfırlanmışken gidip Lesley'ler, Mia'lar falan mı patlatsam? Yapayım mı arkadaşlar böyle bir şey? Valla videolara iki K üzeri like gelirse açıkçası yaparım. Bir Lesley'dir şeydir. Çünkü izlenmiyor o tarz videolar. Like olunca da izlenmeler artıyor ya. Bir Lesley'imiz falan var artık. Hanabi'miz. Gerçi Hanabi'yi geçen günlerde de oynadım da. Şöyle yapalım yani siz yorumlara yazın böyle benden görmek istediğiniz olur ama A D C odaklı olursa daha güzel olur ya. Yazın baba. Ben oradan bir not alayım.
Under attack.
Bir tek attı. Gel buraya gel. Bir tane daha vursam. Zınk.
Godlike.
Nereye? Oğlum kendi... Oğlum ne oldu orada? O kadar vuruyor muydun sen Parsa? Hı? üç item bitirmiş. Ben var ya hiç vuramaz dedim ha. Öyle rastgele düz vuruş falan atıyorum. <laughs> Takmıyorum, vursamıyorum. Adam yamulttu bizi ya. İşte rakibini hafife alırsan olacağı budur Jin. Rakibini hafife alma. Çok damage'e ihtiyacımız yok ya. Zaten yok ediyoruz. Satarız. Şuradan bir tane Midas'ın kılıcı alayım da. Elimde bir kalsın şimdilik.
Team destroyed a turret.
Of, Moskova baba. Moskova. Jin. Jin baba. Hadi bakayım. Cristiano Ronaldo. Ormana doğru gidiyor. Vazgeçti. Takım arkadaşına yardıma koşuyor. Cristiano Ronaldo.
Has been slain. Ult is not ready.
Abi abi bir dakika bir dakika bir dakika. Abi bir dakika.
Ben altmış dokuz yaşındayım. Yok, yetmişi devirdim. Ama ben hayatımda böyle güzel bir dayak yemedim.
Ya Moskov sen ne biçim Moskov'sun? Niye beni itliyorsun? Gelip bana vursana. A D C değil misin sen ya? Adam beni itleyip benden kaçtı ya. Doğru yere bastım bana vuracak diye.
Our turret has been destroyed.
Abi. <laughs> Ya ben gittim neden o şeyi bastım ki? Duvar rüzgarını ona. Kanka Moskov rap ya. Vallahi bak dingil gibi oynuyor. Onun yüzünden dengemi bozdu. Adam beni de kötü oynadı. <laughs> Şaka yapıyorum. Dur şurayı da alalım bakalım. Bekleyin lan, penta atacağım. E, geliyorum lan, durun lan. Red'i bir alayım da. Nice sürü buru. Bekleyin baba, beni bekleyin. Ben siz savaşmayayım ben. Ben A D C'yim. Takımın sürekli hasarıyım ben. Gel buraya. Gel buraya gel. Kaçtılar ya. Biz geldik bunlar kaçtı. Baba nasıl kaçıyorlar? Bak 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 tiplere bak. Bak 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 nasıl kaçıyor bak. Kaçıyor, buraya gel. Gel buraya gel. Diğeri nerede? Gel buraya. Kaçma.
Oğlum gel buraya kırmızı şortlu.
Our turret is under attack. Launch attack. Our turret has been destroyed. An ally has been slain.
Hadi bakayım. Bitirelim ya. Çok da şey yapmayalım. Şimdi biraz daha yin, yin gelir tek atar, mek atar bir şeyler olur.
Victory!
M V P'yi kaptırdık ya. Orada var ya. Parsa geldi bize fokusladı. M V P elimizden aldı. Halbuki orada Penta'ya falan da gidebilirdik. Hadi bakalım bir el daha oynayalım arkadaşlar. Evet, beatrix'i aldık. Bu el karşımızda Van Van var. Öfkeli Van Van. Jungle Martis. Oo, sıkıntı pikler var ya. Bu arada bir şey söyleyeyim mi? beşi de sıkıntılı. Hadi bakalım. Buradan sniper moduna bir geçelim ya direkt.
どの子で奴らを懲らしめようかな。
Clint alıp direkt Van Van'ı yamulturdum. Fakat Clint'i başka bir videoda oynamak istiyorum.
そんなこと
Clint'e özel böyle sade video çekmek istiyorum. Ondan dolayı almadım.
Neredesin sen? Al bakalım kafana. Zırh potunu direkt çıkalım arkadaşlar ya. Öfke almış bu. Öfkesi bir tık sıkıntı olabilir. Kaçıyor bizden.
スキルで負けたって？そもそもスキルなんて持ってないでしょ。
Ben kuleden gold almaya devam edelim. dört olup bana pushlayacak diye düşünüyorum da. One Man gibi hero'yu sniper'la yakalamak bir tık zor arkadaşlar.
戦いに負けたことなんてない。
Bir tık zor. Evet. Pushla bakayım. Vur vur. Vur lane'e biraz minyon kaybetsin. Sağ ol. İşime geldi açıkçası bu olay.
順番 に 紹介しよう。
Vur. Devam et devam et. Vur minyonları vur.
こ の子がいち号、に号、
Vur vur. Kestir o minyonları. Adamsın bu arada. Adama full wave kaybettirdiğin için çok teşekkür ederim.
そしてご号。
Ben de zaten pushlayacaktım. Bir iki minyon kaybedecekti. Sayende hepsini kaybetti Johnson'cım.
ないよ
Nerede bu çocuk?
ー。ちっちゃくてうるさい袋を見なかった？話があるの。
Böyle ultilerle bunu bol bol darlayacağız arkadaşlar.
なぜここにいるかって、私の発明品を盗んだ奴らに聞くがいい。
Böyle birazcık daha oyalarsam. Şuradan. Bana gelmiyor değil mi Mart? Mart orayı alıyor.
あれこれ考えてたら先には進めないよ。
Mart bana gelebilir arkadaşlar. Şöyle şöyle hiç bekletme. Eyvah. Kaç kaç baba kaç kaç kaç.
金髪とツ イ ンテールは好きじゃないな。
Vurdum ona bir tane.
あとハイヒールも。
Aşağıda birisini gördüm ben. Sanki şurada. Yanlış mı gördüm? Tut onu, tut onu. Böyle gidersen ben pompalıya geçeceğim arkadaşlar. Flash ulti için. Güzel.
勝った勝った、夕飯。ちょっと、ありきたりだけど。
Çok iyi.
ねえ、モーガン。風呂に入りたいからお湯を用意して。あの頭の固い学者どもと一緒にいるのは、もううんざりよ。
Adam öldü ama.
他の人よりちょっとだけ多くの犠牲を払っても構わない。
Umarım buraya kimse gelmez. Şurayı hızlı bir şekilde pushlayıp mid'e baskı kurmaya gidebilirim. Bir tur daha itlerim ya. Bu çocuğu motor da edebilirim, bilmiyorum.
なんでドーンブレイクに私ばっかりいるのわけ？私が作ったからよ。火力全開。ロックオン。
Kesmekten beter ettik bu arada. <laughs> Ben tilt olmuştur bence. Teyze geri gitmiş. <laughs> Çek birini keselim. Hadi aslan. G G.
Koridoru çok güzel oynadık arkadaşlar. Rakibin A D C'si de düştü. Bütün koridorları da düşmüş zaten Martis harici. Pek de yapacak bir şeyleri yoktu. En doğru kararı verdiler sur vererek. Karşı A D C'yi de fena yani fena şey yaptık açıkçası. Zorladık. Evet arkadaşlar, videoyu beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Hatred is now my companion.